Herkese selam. 14. testimizle karşınızdayım. TYT kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Hemen sorumuza bakalım. Şimdi yazıtlarla ilgili bir sorumuz var. Uygurlara ait Şineusu yazıtında şu ifadeler var. Bars yılında Çiklere karşı yürüdüm. 12. ay 14'te Kem'de çarpıştım. O yılbaşı orada mükemmel karargah saray yaptırdım. Yazı orada yayladım. Hududu orada tayin ettim. Şimdi dikkat. Arkadaşlar dış sorunlara tamamen son verilmiş mi? Buna ulaşabilir miyim? Aslında hayır, cevabım hemen çıktı. Ama yine de bir okuyalım mı lütfen? Fetih hareketlerinde bulunulmuştur diyor. Şimdi normalde fetih İslami bir terim ama hani gitgide literatürde yerini almış bir yeri ele geçirmeye fetih diyebiliriz yine bu anlamda. Dolayısıyla burada ne diyor arkadaşlar? Saray yaptırdım, hududu orada tayin ettim, onlarla çarpıştım. Yani sınırı da yeni tayin etmiş. O yüzden bir fetih var. Yerleşik hayata dair izler var mı? Diyor ki saray yaptırdım diyor. Karargah yaptım ve saray yaptım diyor. Dolayısıyla saray yerleşik hayatın bir izidir. Takvim kullanılmış mı? Bars yılında yaptım diyor. Demek ki bunların kendilerine ait bir takvimleri var. Sınır tespiti de dediğim gibi hududu tayin ettiğim dediği için orada da E şıkkına ulaşırım. Cevabımız bu yüzden A şıkkı olacak. Uygurlarla ilgili bir sorumuz var. Yukarıda bir metin veriliyor ve Uygurlar ile ilgili olarak hangisine ulaşılabilir ya da hangisi söylenebilir deniliyor. Şimdi Uygurlar yerleşik hayata geçmelerine neden olan Manizm dinini kabul etmelerine rağmen Uygur hükümdarları ne demişler? Bakın, Ay Tengri'de kut bulmuş ve Ay Tengri'de ülük bulmuş gibi ünvanları kullanmışlardır. Yani buna hala devam etmişler. Yani hala ne var? Bakalım. Türklerde dini birlik sağlanmış mıdır o zaman? Buna ulaşamam arkadaşlar. Bunu bilemem. Yani bütün Türkleri kastediyor. Burada bir Uygur Türk'ünden ya da Uygur devletinden bilgi vermekle bütün Türkleri nasıl böyle mal edebiliriz? Dolayısıyla A söylenemez. Egemenliğin kaynağı önceki Türk devletleriyle aynı niteliktedir. Ne dedi? Ay Tengri'de kut bulmuş. Bakın buna benzer bir soru 2023'te olması lazım. Çıktı. Bu tarz bir soruyu tutturmuştuk arkadaşlar. Evet, buna ulaşılır. Ama dikkat edin, Çin entrikalarına önlem mi aldı? Bilmiyorum ki. Merkeziyetçi devlet anlayışı mı uygulamaya kondu? Sadece Ay Tengri'de kut bulmuş dediği hala Tanrı'dan aldığını gösteriyor yetkiyi. Savaşçı ve mücadeleci özellikler devam ettirilmiş mi? Bunu da anlayamayız. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Üçüncü sorumuza geçtik. Çinlilerin Türk devletlerini yıkmak için yollarından hangilerine başvurdukları söylenebilir diyor. Arkadaşlar bizi yıkmak için Türklere bağlı boylar arasında maalesef propaganda yapılıyor. Yani Türkler arasında propaganda yapmakla Türklerin arasına tabiri caizse bugünkü anlamda nifak sokuluyor diyelim. Birbirine düşürülüyor. Başka Çinli prensesleri Türk hükümdarlarıyla evlendirince yine Türk devletlerini yıkma yoluna gidiyorlar. Bu da şöyle oluyor. Çinli prensesin kendi mahiyetinde, ekibinde bazı casuslar da yer alabiliyor. Dolayısıyla bu da Türk devleti ile ilgili bütün bilgilerin dışarıya sızmasına neden olabilecek bir şey. Ama Çin Seddi'ni inşa etmek Türk devletini yıkmak için değil, Türklerin Çin topraklarına akınlarda bulunmasını engellemek için. İkisi arasında bir çizgi var. Oraya dikkat edelim. Dolayısıyla üçüncü öncül yok. 1 ve 2 olacak. Cevabımız da D şıkkı güzel insanlar. Yine bir bilgi verilmiş. Bu bilgilere dayanarak hangilerine ulaşılabilir diye bir soru soruluyor. Bakalım. Uygur hükümdarı Moyançur'un tahta çıkışından bir süre sonra Çinliler ile Müslüman Araplar 751'de Talas Savaşı'na karşı karşıya geliyorlar. Çinliler bu savaşta yeniliyor. Türkistan'dan çekiliyor. Dikkat. Bunun üzerine Moyançur Kağan verimli bir tarım havzasını ele geçirerek Uygurlara en parlak dönemini yaşatıyor. Evet, yani Talas Savaşı'nda Müslüman Araplarla yani Abbasilerle Çinliler karşı karşıya geliyor ama Uygurların işine yarıyor. Şimdi o zaman Uygurlar İslam dini ile çağdaş mı? Şimdi buraya dikkat. Arkadaşlar bazı öğrencilerimiz böyle çağdaş kelimesine takılıyor. Çağdaş demek illa medeni yaşamak, günü yakalamak demek değil. Çağdaş aynı çağı paylaşmak demek. Dolayısıyla İslam dini ile çağdaşlar, aynı dönemdeler. Buna ulaşılır. İkinci öncüle bakalım. Göçebe bir hayat sürdükleri diyor. Arkadaşlar bu adamlar tarım havzasını ele geçirmişler. Şimdi bu adam yerleşik hayatta demek ki tarımla önemli bir yere sahip. Dolayısıyla ikinci öncüle ulaşamayız. Müslümanlarla mücadele ettikleri demiş. Bakın burada Müslümanlarla mücadele eden Çinliler ve Araplar. Daha doğrusu Çinliler Araplarla mücadele ediyor. Yani Müslümanlarla mücadele ediyor. Uygurlar değil. Dolayısıyla cevabımız sadece bir. Yani cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Beşinci sorumuz bir bilgi sorusu. Türk hükümdarları biliyorsunuz bütün Türkleri tek çatı altında toplamak için hep uğraşmışlardır. Türk kökenli ve Türkçe konuşan bütün toplulukları tek çatı altında toplayan ilk Türk hükümdarını soruyor bu sorumuzda. Bu da arkadaşlar Asya Hun Devleti'nin hükümdarı Mete Han'dır. Unutmayalım. Bu ilk Türk birliğini kuran hükümdarımız arkadaşlar. Bu anlamda kaçırmayalım. Metehan'la ilgili sorumuza devam ediyoruz. Metehan Çin'i ele geçirmekten vazgeçiyor arkadaşlar. Bununla ilgili bir soru var. Metehan orduyu onlu sisteme göre düzenliyor ve elde ettiği güç ile Çin'i ele geçirme ve Çin'e yerleşme imkanını elde ediyor. Ancak kurultayın tavsiyesiyle Çin'i ele geçirmekten vazgeçiyor ve vergiye bağlıyor. Şimdi diyor ki burada Metehan'ın Çin'i ele geçirmekten vazgeçmesinde hangisinin etkili olduğu söylenebilir diyor. Şimdi arkadaşlar Metehan niye ele geçirmiş, yerleşme imkanını elde etmişken vazgeçti ve vergiye bağladı? Dikkat! Çinlilerin savunma amaçlı Çin Seddi'ni inşa etmelerinin. Zaten bu etkili olsaydı hani geçemezdik orayı. Demek ki bu etkili olmamış. Türk kültürünün Orta Asya dışında yayılmasını engellemek istemiyor. Tam tersi arkadaşlar. Biz gittiğimiz yere bir kere yani Türklerde bu şeydir. Gök Tengri'den aldıkları bir yetki olarak kendileri öyle inanmışlar. Buna bir şey diyemeyiz. Ne yapmışlar? Gittikleri yere huzur, adalet götürmek istemişler. Dolayısıyla bu dışa yayılabilir. Bunda bir beis yok. Devam edelim. Veraset sistemindeki belirsizlikten çekinilmesi. Yani benden sonra kimin tahta geçeceği meselesi belirli değil. O yüzden bir yer almayalım ya da Çin'e yerleşmeyelim. O zaman hiçbir yere gitmezdi Türkler. Dolayısıyla C de olmaz. Sınıflı bir yapının ortaya çıkmasını engellemek istenmesi demiş. Bu da alakası yok arkadaşlar. Yani Çin'e yerleşince sınıflı bir yapı ortaya çıkacaktı diye bir şey söyleyemeyiz ama dikkat. Çin bugün olduğu gibi geçmişte de çok kalabalık. İşte o kalabalık Çin nüfusu içinde asimile olma tehlikesini arkadaşlar ne yapmak istiyordur?
Engellemek istiyordu. Yani Çin çok kalabalık, asimile olmayalım. Bir Türkiye 200 Çin'i düştüğü söyleniyor arkadaşlar. Yani düşünün ne kadar kalabalık bir Türk grubu ve Çinlilerden bahsettiğimizi anlayalım. O yüzden asimile olmaktan, milli kimliğimizi kaybetmekten korktuğu için Metehan Çin'e yerleşmekten vazgeçiyor arkadaşlar. Cevabımız o yüzden E şıkkı olacak. Bir konferansta konuşma yapan bir tarihçimiz varmış. Bakalım ne demiş? Köktürklerin diktiği Orhun kitabelerinde yabancı kelime sayısı az. Ama Uygurlara ait metinlerde bu sayı biraz daha fazla. Niye Köktürklerde az, Uygurlarda fazla? Bakalım Uygurlara ait metinlerde daha fazla yabancı kelime bulunmasında durumlarından hangileri etkili olmuştur diyor. Şimdi tüccar kavimlerden Soğutların Uygur ülkesinde faaliyet göstermesi olabilir. Çünkü tüccar ya, yabancı kelime, daha doğrusu kültürel etkileşim yaşadığı için yabancılardan etkilenmesi, kültürel alışverişte bulunması mümkün. O yüzden bu yabancı kelime ülkemize gelmiş olabilir. Köktürklerin ülkelerini doğu batı şeklinde ikiye ayırması. Bunda bir beis yok. Yani Köktürkler ikiye ayırdığı için daha mı az yabancı kelime var? Aslında Uygurlar da ayırıyor. Dolayısıyla bu çok da bir belirleyici olmaz. Devam edelim. Uygurların daha fazla uygarlıkla etkileşime girmesi. Evet, bu da söz konusu. Bakın zaten 1 ve 3 genelde neye odaklanıyor arkadaşlar? Kültürel etkileşime odaklanıyor. Cevabımız bundan dolayı D şıkkı olacak. 8. sorumuz bir bilgi sorusu. Atatürk'ün bir sözünden yola çıkarak. Diyor ki Atatürk, Teoman'ın oğlu Türk İmparatoru Mete de meşhurdur. O doğuda Kadırgan Dağları'ndan, batıda Hazar Denizi'ne kadar, kuzeyde Sibirya'dan, güneyde Himalaya eteklerine kadar geniş hudutlar içinde Büyük Türk İmparatorluğu'nu teşkil etmiş bir Türk hakanıdır diyor. Dikkat! Bu sözleriyle Atatürk hangi devletten bahsetmektedir arkadaşlar? Teoman dedi, Mete dedi. Dolayısıyla zaten Asya Hun diyecek arkadaşlar. Büyük Hun Devleti. Ya burada A şıkkına dikkat edin. Hun'u görüp hemen atlamayalım. Avrupa'daki kurulan Türk Devleti başka, Asya Hun başka. Avrupa Hun Devleti'nden bahsedecek olan bir soruda Attila geçer, Balamir geçer. Tamam mı? Dikkat edin buna. İşte Anadolu'ya ilk Türk akınlarının yapıldığı dönem olan Uldız'ın dönemi geçer. Ama burada Asya Hun'la ilgili bilgi verilmiş. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olacak. Bilgi sorularımıza devam ediyoruz. Özellikleri verilen Türk devleti ya da boyu aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Bakın 13. yüzyılın başlarından itibaren Moğolların hakimiyetine girmişlerdir. Kendi dillerini Moğol devletinin resmi dili haline getirmişlerdir. Moğollarda öğretmenlik, yöneticilik, danışmanlık, memurluk gibi görevler yine Moğolların kültürel bakımdan Türkleşmesinde önemli rol oynamışlardır. Arkadaşlar bu Türk devleti ya da boyu Uygurlardır. Uygurlar yerleşik hayata geçtikleri için diğer Türklerden daha yerleşik hayata sahip medeniyetlerin özelliklerine sahipler. Nedir bunlar? İşte öğretmen, yöneticilik, gerçi yöneticilik hepsinde var ama ya da işte atıyorum memurlukta bulunma Moğol devletinde. Bu tarz gibi görevlerde bulunmaları öyle. Bir de Moğolların hakimiyetine girip onları Türkleştiren yine burada Uygurlar olacak. Unutmayalım. Cevabımız bundan dolayı C şıkkıdır. Bunu unutmayın. Bu sorumuzda Kürşat ayaklanması ile ilgili bu bilgilere göre Kürşat ayaklanması ile ilgili hangilerine ulaşılabilir diyor. Dikkat. Şimdi 1. Köktürk Devleti yıkıldıktan sonra Türkler bir süre Çin esaretine kalmıştır deniliyor.
Esaretten kurtulmak için Kürşat ayaklanması olarak tarihe geçen ayaklanma düzenleniyor. Bu ayaklanma ile Çin İmparatorunun esir edilmesi amaçlanıyor. İmparator esir alındıktan sonra Çin sarayında esir bulunan diğer Türk ileri gelenleri ve Çin boyundurundaki Türk toprakları ile değiştirileceği söyleniyor. Her ne kadar Kürşat ayaklanması başarıya ulaşmasa da 2. Köktürk Devleti'nin kurulmasında büyük bir katkısı olduğu vurgulanıyor. O zaman Kürşat ayaklanmasına baktığımızda milli bilinci güçlendiriyor mu? Evet, başarıya ulaşmasa da yeniden bir Türk devletinin kurulmasına yol açmış. Bir var. Türklerin bağımsızlık elde etmesinde pay sahibidir. Buna da ulaşabiliriz çünkü yine dediğim gibi 2. Köktürk'e sebep oluyor. İktisadi kalkınmayı sağlamıştır. Şimdi dikkat. İktisadi ne demek? Ekonomik. Var mı ekonomiyle ilgili bir şey? Ya burada lütfen aklımıza şu gelmesin. Bakın. Ya hocam işte devlet kurmuşlar ya, ekonomileri de iyiye gitmiştir. Lütfen bu bilgilere göre. Bu bilgilere göre ben somut bir ifade görmek istiyorum. Ya somut bir ifade göreceğim. Burada var mı? Ekonomisi iyiye gitmiştir. Ticaret yollarını bu sayede ele geçirmiştir. Bundan dolayı vergi daha çok almaya başlamıştır. Var mı bana böyle somut ifade? Lütfen buna odaklanacağız. Dolayısıyla cevabımız 10. sorumuzda D şıkkı olacak. Unutmayalım. 11. sorumuzda da Köktürklerle ilgili bilgi verilip hangisi söylenemez deniliyor arkadaşlar. Şimdi Köktürk Devleti'nin batı kanadını İstemi Yapku kendi bölgesinden geçen İpek yolunu denetim altına almak için başka bir Türk devleti olan Akunlar ile karşı karşıya geldiği vurgulanıyor. İstemi Yapku bu mücadeleyi kazanmak için de İran'daki Sasani Devleti ile anlaşıyor ve 557 yılında Akun Devleti'ne son veriyor. Şimdi dikkat. Merkezi yönetim var mı? Yok. Neden? Batı kanadını yöneten diyor. Batı kanadı var, doğu kanadı var. O yüzden merkezi bir yönetim yok. A söylenir arkadaşlar. Değillerdir diyor yani. O yüzden söylenir. Ekonomik çıkarları siyasi gelişmelere neden olmuştur. Evet, ekonomik çıkarlarından dolayı onunla ittifak yapmış, öbürünü yıkmış falan. Federatif yapılanma var. İkili teşkilat işte dediğim gibi Doğu Batı. D şıkkına bakalım. Türkler arasındaki ilişkilerinde ülke çıkarları önemli rol oynamıştır. Evet, yani normalde bir Türk devleti bir Türk devletini yıkmak ister mi? Ama ekonomik çıkarlar devreye girince maalesef böyle bir durum ortaya çıkmış. E şıkkına bakalım. Orta Asya ile Ön Asya arasında ilk defa siyasi ittifak. Bir dakika, bir dakika. Burada bakacağımız yer neresi? İlk ifadesi. İlk mi ya? Var mı şu anda ilk olduğuna dair ama? Dolayısıyla ilk ifadesinden dolayı E şıkkı arkadaşlar söylenemez, ulaşılamaz. Bu testimizin son sorusu olan 12. soruya geldik. Türk sosyolog Ziya Gökalp Türk adının töre sahibi anlamındaki türeli sözcüğünden geldiğini ifade etmiş. Buna göre Ziya Gökalp'in Türklerin aşağıdaki özelliklerinden hangisini vurguladığı söylenebilir deniliyor. Arkadaşlar töre sahibi, töre neydi Türklerde? Hukuktu. Hemen C şıkkına bakalım. Bir kere hukuk kurallarının bulunması demiş. Tamam mı? Şimdi diğer şıklara da bir bakalım ama. Hani belki diğer şıkları işaretleyen öğrencilerimiz vardır. Şimdi bu hukuk kurallarımızın olduğunu vurgulayan bir ifadeydi.
Eli silah tutan herkesin asker olması töreden mi? Hayır, bu orduyla alakalı, hukukla alakalı değil. İlk dönemlerden itibaren demircilikle ilgilenilmesi, bu da madencilikle ilgilendiğimizi gösterir arkadaşlar. Bu da yine hukukla alakalı değil. Farklı topluluklarla kültürel etkileşimde bulunduğumuzu mu gösteriyor töre sahibi olduğumuz? Hayır. Yani farklı topluluklarla etkileşimde olmasak da hukukumuz olur. Egemenliğimiz dine mi dayandırılmış? Arkadaşlar lütfen dikkat edin. Türklerde gök tanrı inancı var ama gök tanrı hukuk kurallarımızı belirlemiyor. Bu anlamda töre sahibi olmamızın egemenliğimizi dine dayandırdığımızda ya da kut anlayışıyla bir ilgisi yok. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacak. Lütfen dikkat edelim.